Günaydın, günaydın. Hayırlı hafta sonları, güzel bir cumartesi sabahı. Güneş. Çok sıcak değil. Yağmur yok. Harika bir hava. Diyorum ki oğlum hadi gel seninle bugün Aras evde olduğu için gel bu güzel gün değerlendirelim. Biz bu arada uyuyakalmışız. Ben genelde hafta sonları alarmı kapatıyorum. Aa, bir tane daha düşürdüm şey perdeyi açarken. Aslında şunlara kilit yapmam lazım da. Ah Nigoşa. <laughs> Evi göstereyim size. Bomba atılmış gibi. Ya çok da değil ama işte. Daha beterlerini gördünüz evimde. Dün Yusufçuğum şu çekirdeği getirmiş. Benim de bütün gün böyle bir, bütün gün demeyeyim abartı olur. Böyle bir istiyordum yani. Böyle bir Instagram'da dolaşırken iki tane çekirdek yiyen, sohbet eden bir çift gördüm. Reels mı diyorlar, ne diyorlar. Onu izledim. Orada çekirdeği gördüm. Canım çekti. Dedim ki Yusuf kaynanam seviyormuş. Başka bir şey istesem olacakmış herhalde. Feridoşka ses atıyor. Benim gruptaki kızlardan ses geliyor. Şimdi bazı şeyler netleştiğine göre ben artık size de herhalde söyleyebilirim bu güzel haberi. Biz Bursa'ya gidiyoruz. Ayın 26'sında biletimizi aldım. Feride, Yaren, Mira, Aras ve ben. Dördümü, beşimiz gidiyoruz. Efendim canım. Öyle şeyler konuşma. Ne bugün siz? Şunu yıkayayım. Dün giydim çünkü sonra akşam yemeği yerken sıcak oldu, üstümden çıkardım. Bursa'ya gidiyoruz. Bursa İnegöl'e gidiyoruz. Teyzelerimiz orada, dayımız orada. Biraz gezeriz. Emoş orada. Kimde kalacağız? Cennet teyzemde kalacağız. Biz aslında böyle bir otel, apart tarzı bir şey düşündük. Daha doğrusu ben düşündüm. Yalan yok. Sonra bu fikrimi hani kimseye yük olmak istemedim. Tabii teyzelerimiz var, dayımız var, halam benim orada, kuzenlerimiz var ama ben yine de hani böyle dedim ki herkes kendi rahatında olsun. Kimseyi rahatsız etmeyelim. Çocuklarla gidiyoruz. Otel, apart gibi bir şeye bakayım dedim. Annem ve teyzemlerden, Emine'den, kuzenlerimden çok kötü fırça yedim. Dediler öyle şey olur mu? Yani nerede, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yabancı mıyız? Şuraya geliyorsunuz. Evimizde kalmayacaksanız da nasıl akraba oluyoruz? Bir sürü fırça yedim, o yüzden <laughs> sustum. Teyzeme gideceğiz. Büyük teyzeme. Büyük teyzem dediğim aslında ortancı teyzem, Cennet teyzem. Emine'nin annesi, biliyorsunuz zaten Emotion vloglarından da. Diğer teyzemler de kabul ediyorlar ama diğer teyzemler Cennet teyzeme göre daha şeyler. Çoluk var, çocuk var, yaşlıları var, evde eşleri var falan. Teyzem bekar ve yalnız olduğu için onun evinde en rahat edebileceğimiz orası olur diye düşündük. Oraya gidiyoruz.
Programlarımızı Emoş'la yapacağız. Orada biraz gezeceğiz. Asıl aslında maksat Feride'nin Mira'mız için şey aldık. Randevu aldık. Ve randevuya götüreceğiz onu. Sezgin'in de gittiği daha önce Yoncalı Fizik Hastanesi, Devlet Hastanesi'nde Emine sağ olsun randevu aldı. Ayın 31'inde de oraya randevumuz var. Efendim oğlum? Kütahya'da, Yoncalı'da. Kaç TL anneciğim? Sen bence o Lego işlerini bırak artık. Yani öyle 31'inde Kütahya Yoncalı'da muayenesi var Mira'nın. Biz de birkaç gün önceden gidelim ki hem yol yorgunluğunu atalım hem biraz gezelim istedik. Gitme amaçlarımız bunlar yani. Ben bugün pembiş pembiş oldum böyle. Giyindim. Artık uzunları giyiyorum çünkü havalar serinledi. Gidip hemen çamaşırlarımı toplayacağım. Çoraplarım yere düşmüş bile. Şuranın güneşliğini açayım. Bir yandan evi toparlıyorum. Bir yandan da dedim ki şu kamerayı elime bugün almazsam olmayacak. Artık bir önce başlangıç yapayım. Bugün beni Yusuf çağırdı. Dükkanı birazcık gelsene dedi. Ben dedi Kemer'e gideceğim. Kemer'de bir işim var. Boya alacağım dedi. Saç boyası varmış müşterisi. Saç boyası alacağım. Kemer'e gideceğim dedi. Öğleden sonra da Aras'la yanıma gelin dedi. Ben de tamam dedim. O yüzden evdeki işlerimi bitireyim. Kahvaltımızı yapalım. Yusufçuğumun yanına gideceğim. Şu seccadem kalsın burada. Burada kimseyi rahatsız etmiyor. Hı. Yani öyle. Bugünkü programımız, planımız. Ben bir yandan ev toparlamacı gördüğünüz üzere. Aras Kuzu'ya da bakalım ne yapıyor. Aras sen bugün çok erken uyandın. Kaçta uyandın canım? Ha tatlım. Gece çok erken uyudu. Neler bakıyorsun oğlum? Legolar bakıyor. Bak dünya Legom var. Dünya. Şu sepet Lego dolu. Bunlardan bir şeyler yaratabilirsin. Bunlardan bir şeyler oluşturabilirsin. Şunlara bak. Hepsi aynı parça gelecek olan sipariş vereceğin de aynı. Ne yapıyorsun şu an? Ne tasarlıyorsun?
Hiç de bile aynısı değil.
Ay Aras öf. Beslenmesini yıkayalım. Aras'cığım ödevlerinin bir kısmını bugün bitirelim. Okuma kitabını da yarına bırakalım. Olur mu annem? 26 sabahı Antalya'dan bineceğiz. Kamil Koç'la gidiyoruz. Kamil Koç mu? Emin değilim galiba. Kamil Koç aldık evet. Ondan sonra buradan biletler var ama erken saate yok. O yüzden Antalya otogarından aldık. Almak zorunda kaldık. Çocuklarla tabii sabahleyin erken uyanıp gitmek biraz zor olacak gibime geliyor ama yapacak bir şey yok. Erkenden uyanacağız. Şahin enişte bizi götürecek. Efendim Aras.
Şunun kapağını ne yaptılar acaba? Hayır hayır, babanın yanına gideceğiz. Baban çağırdı. Ama ben kemere kadar gidemem. Dışarı çıkacağız ama çam yuvada olacağız. Başka yere çıkmayacağız aşkım. Aras bir hafta zaten Yaren'le beraber olacaksın. Bakalım nasıl anlaşacaksınız. Kedi köpek gibi mi? Yoksa gayet uysal mı? Ki benim tercihim gayet güzel anlaşmanız. Öyle. Bunu zaten aylardır planlıyorduk. Sadece netleşmeden söylemek istemedim. Dün de bahsedecektim ama dün başka bir planımız vardı. Şöyle ki gene Bursa'ya gidecektik ama annem babam da gelmek istiyordu. Onlarla hani araba kiralayalım, araba bakalım bir şey moduna girdik. O da olmuyor. Yani çok yüksek bir meblağ çıkıyor. Onun dışında bir sürü şartları var araba kiraya vermeleri için şirketlerin. Ondan dolayı onu iptal ettik. Durum bundan ibaret. Ben şu artık yatağımı falan bir iyice toparlayayım. Silkeleyeyim çarşaflarımı. Evi havalandırayım. Her yer toz içinde. Dün sil süpür yapmadığım için bugün o işi artık yapacağım. Saat 10.30 civarı. Yusuf işine gitti. Ben de yatakları toparlayıp kahvaltı hazırlayacağım Aras kuzuyla kendime. Yusuf kahvaltı yapmadan gitti. Çünkü dün alarmı koymamışım. Alarm çalmayınca da saat bir uyandık ki saat 10'u 10 geçiyor. Hemen Yusuf sıçradığı gibi kalktı yataktan. Elini yüzünü yıkadı gitti. Her yer havlu. Durum böyle. Bugün ayın 21'i. 5 gün var. Perşembe, yani bugün cumartesi, perşembe sabahı çıkacağız. Çarşambadan artık hazırlanmaya başlayacağım. Aras'ın okul izin kağıdını almam lazım. Çünkü perşembe, cuma, hatta belki pazartesi de olamayabilir. Pazartesi yetişemeyebiliriz çünkü. Tabii pazartesi yetişemeyiz. Hatta salı bile yetişemeyiz. Yani bir 4 günlük okulundan izin alacağım Aras'ın. Aşağıda birileri vardı. Çok konuşmak istemiyorum sesli. Şey yapacağım. Kayınpederim yanına bir araba geldi. Birkaç beyefendi galiba konuşuyorlar. Eve bakıyorlar. Ev bitmek üzere. Kaba temizliğini yapacaklar. İnce temizliğini ben yapacağım. Beraber hatta yaparız inşallah. Biz gitmeden Bursa'ya o iş biterse. Sonra da şey yapacağız. Sizinle turunu yaparım mutlaka. Eşyalı, mobilyalı kiraya vereceğiz. Görüyor musunuz zeytinleri? Üstü zeytin dolu ama çok yağlı bir zeytin değil. Neyse ben şunları toparlayayım. Sonra telefonum çalıyor. Çay suyu koydum. Vlog açtım da anneciğim sana söylemiyorum. Feride aradı, onunla konuştuk. Biz Antalya'ya otogara kim götürecek onu kararlaştırdık. Yusuf da götürürdü annemin arabasıyla, fark etmez ama enişte demiş ki ben erkenden sizi bırakırım demiş. Şahin enişte götürecek bizi yani. Aras'cığım sandviçin hazır dedim ki içine domates falan da koyayım, yok dedi. Kabak kızartmam var, ondan da güzel olurdu, istemedi. Bu şekilde sandviç istedi, kaşarlı sadece. Bunu biraz tost makinesinde ısıtayım mı tost gibi? Eritip ısıtayım mı biraz?
Yani tost gibi bastırayım mı bunu kaşarı? Sucuğum kalmadı zaten. Kaşarım azıcık vardı. Öylece mi yiyeceksin? Gel o zaman ben de ekmeğimi ısıtacağım. Çünkü kızartmadan yiyeceğim. Tatlı çocuk seni.
Kaşar nerede?
Aha burada anneciğim ekmeği.
Eritti kaşarı.
Hayır öyle değil tatlım. Bunu böyle tost makinesinde ısıtıp bastırayım mı diye soruyorum. Böyle. Cevap ver. Hayır mı? Tamam otur böyle ye. Sen nasıl bir şey istedin ki anlamadım. Niye bana öyle bak?
Kaşarı eritecektim ben öyle dedi.
Ha sen kaşar eritmesi istedin. Tavada kaşar eritmesi mi istiyorsun?
Aha.
Anladım tabii. Sen ağzının tadını biliyorsun çünkü de o yüzden. İyi öyle yapalım bakalım. Tavamızı çıkardık.
Sen de yersin.
Yok ben yemem, ben kızartmadan atıştıracağım. Tavayı koyduk. Normalde tereyağında kızartıyoruz da birazcık sıvı yağ yapacağım. Şimdi üşendim tereyağını çıkarmaya. Çok az böyle kaşarı eritecek kadar yağ olsa yeterli oluyor tavada. Kaşar eritmesi, ondan sonra sütlaç Aras'ın çocukluğundan beri, bebekliğinden beri yediği şeyler. Tavanın çok ısınmasına da hiç gerek yok. Atıyorum kaşarları. Siz oradan görmüyorsunuz tabii yaptığım şeyi. Şu küçük tripodla çalışmaya başladım da inşallah bir kaza bela çıkmadan. Bu daha basit oluyor böyle tezgah üstü tripod. İskoçya'dan gelen kocacığıma hediye gelen ama benim kullandığım. Kullanmıyor Yusuf. Ne bileyim eski kanalına vloguna çekiyordu. Şimdi artık vlog çekmiyor. Aslında ne güzel geri dönüşümler oluyordu. Onu kanalını birçoğunuz takip ediyordunuz, destekliyordunuz. Berber dükkanı açtı. Ondan sonra vloglara ara verdi. Ara mı verdi artık ne yaptı bilmiyorum. Böyle bu eriyecek. Çayı da koydum. Çok yanmadan. Biz de sizinle işte çamaşırlarımızı toplayalım. Diğer telefonumu şarja taktım. Onun şarjı yoktu. Gece yanı başımdaydı. Bu şimdi çekimi yaptığım telefon da yüklemedeydi. Wi-Fi kutusunun yanında ve şarja takmıştım bütün gece. Şimdi düşünüyorum Bursa'ya iki telefonu da götürsem mi? Çünkü bununla çekim yapıyorum. Bunun çekim ya görüntü kalitesi çok güzel oluyor bunun kamerayla. İşte böyle eriyor. Koyuyorum. Ekmeğini batırıp yiyor. Aras kuzu gel.
Pişti mi?
Pişti pişti gel. Eridi bunun ne, kaşarın canı ne ki? Orada çekim asıl zaten gezme, tozma sizin için böyle değişiklik olur. Asıl amaç zaten video çekmek ve asıl amaç derken yani oraya gitmişken tabii ki video çekeceğim.
Size de güzel şeyler çıkarmak istiyorum. O yüzden bu kamerayla çok güzel oluyor. Bu telefonun kamerası çok güzel oluyor. Bunun da hattımı kullanıyorum. Hani şu kullandığım telefonu hat takamıyorum. Çünkü kapandı, yurt dışından gelme telefon. Diğeriyle de diğeri modeli bu kullandığıma göre daha düşük. Bilenler var da yeniler için anlatıyorum. İşte bazen de böyle kendimi tekrarlıyorum. Ben de kendimden sıkılıyorum bazen. Aras o kaşarı eritirsen bir şeye benzemez. Kalk da ye. Daldın gene legolara. <clears throat> Şunları hızlıca bir toparlayalım. Hava nefis nefis. Ve kahvaltıdan sonra hemen evi süpürme işine geçeceğim. Saat böyle 11-12 olsun. Çok erken de olmasın ki yatanlar var. O rüzgar var. Çamaşırımızı topladık. Bunları yatak odasına bırakalım. Katlarız elbet. Yatak odamı da toparladım. Pencerelerimi açtım. Havalanıyor. Güneş ışığı içeriye doldu. Sonra size süpürge yaptıktan sonra komodinlerimi sileceğim. Tozlarını alacağım. Aras hadi çay da hazır oğlum. Biz kahvaltımızı yapalım. Gel. Orada yiyemezsin tabii ki. Kahvaltılar güzelce yapıldı. Ben Aras'ı ödevini oturtturamıyorum. Diyorum ki bir kısmı ödevini yap bugün. Madem dışarıda çıkacağız. Ne zaman birazdan benim işlerim bitsin çıkacağız. Babanın yanına gideceğiz. Baban çağırıyor. Ben ona dün aslında şey demiştim. Yani kaç gündür zaten gündemde de. Üst katı temizleyeyim dedim. O da bana dedi ki acelesi yok. Yukarıya zaten müşteri girmiyor. Sen dedi şimdi zaten bahçede mahçede bir sürü işimiz çıkıyor. Kızartmaymış, oymuş, buymuş. Gerek yok, yorulma dedi. Oturmaya gelin dedi. Onun da kafasında birkaç plan dolanıyor. Benden de onay bekliyor. O yüzden bilemiyorum. Yani böyle bir fikir bir şey var ama Bazen %100 oldu gözüyle bakıyorum. Bazen diyorum ki acele karar vermemek lazım. Ölçmek, tartmak lazım. Benim Yusuf bana göre karar alma konusunda çok şeydir. Hiç riskleri göz ardı eder. Direkt pozitif bir işe başlayacaksa başlar. Yani şunu alacaksam alayım mı almayayım mı? Ya da şunu yapacaksam yapayım mı yapmayayım mı? Artısını eksisini hiç düşünmez. Pozitif enerjiyle başlar ve ya Allah bir der öyle gider. Ama ben öyle değilim. Ben tam teçhizatlı 100 kere düşünürüm, ölçerim, tartarım, biçerim. Yani o konuda birazcık farklıyız. Zaten herhalde Yusuf da diyor ya, farklı olduğumuz için bu kadar iyi anlaşabiliyoruz. Zıt kutuplar birbirini çekiyor diyor. Neyse bulaşık makinemi çalıştırayım, o artık doldu. Çamaşırlarımı katlamam lazım. Aşağıya daha inmedim. Zaten saat kaç? Ama saat 12 olmuş. Aras'cığım ödevini bitirmen lazım ki bir saate kadar ben de işlerimi toparlayayım, çıkacağız. Ben geldiğimde ödev istemiyorum çünkü geç gelebiliriz. Anneanneye de gideceğiz. Bugün bahçede acil bir işim yok. Dün kabakları kızartma işimiz vardı. Onu da yaptım. Efendim aşkım. Efendim oğlum. Anneannene uğrayacağız. Oraya kadar gitmişken uğramayalım mı yanına? Aşk olsun. Yok ne yapacağız dedin ya. O yüzden şaşırdım. Çayımı daha bitireceğim. Benim çamaşır sepetinde yine çamaşır var. Yani her gün yıka, her gün çamaşır var. Maşallah. Şimdi bebişler, günde 3 vlog döndüğüm için ben şimdi bu vlogu burada kapatıyorum. Şu güncel işlerimi, rutin işlerimi bitireyim. Sizinle beraber dışarı çıkacağız. Hava çok müsait, bulut falan da yok. O yüzden ilk vlogu böyle ev işleriyle bırakıyorum.
İkinci vlog saat 12'de kaçırmayın. Günlük 3 vloga devam ediyorum. Dün kayınvalidem de sordu. Dedi kızım dedi ne güzel dedi günde 3 vlog atıyordun dedi. O da izliyor ya sürekli beni. Yani neden dedi atmıyorsun? Yani şey mi, içerik çıkmıyorsa gel bahçede bir şeyler yapalım, sohbet edelim, çiçek ekelim dedi. O da dedi, hep diyorum ya zaten hep kanal açıldığımdan beri destekçimdir diye. Yap kızım diyor yani bu senin için artı. Hem YouTube şeyinde keşfete düşebilmen için ne kadar fazla video yüklerseniz o kadar YouTube'da hızlı ilerliyorsunuz. Bu bir gerçek. Ve ne kadar aktif olursanız öyle söyleyeyim. <clears throat> Kayınvalidem de öyle söylüyor. Kızım diyor bir engelin yok, çocuk okula gidiyor. Ev işleri çek, bahçeye gel, bahçede bir şeyler çekelim, yemek yaptıkça çekelim. O yüzden günde 3 vlog tekrar döndüm. Şimdi Bursa'ya gittiğimizde günde 3 vlog nasıl olur bilmiyorum. Bakacağım tamamen işte oranın interneti nasıl yükleyeceğim, ne yapacağım, mobil internetine bakacağım. Bunların hepsini programlamam lazım. Bavul hazırlıkları olacak. Önümüzdeki son 3 gün böyle evdeki işlerimi artık toparlarım. Bursa'ya 2 gün kala da artık bavulmuş, oranın hava durumuna göre ne götüreceğiz. Ondan sonra bir program çizeceğiz. Orada ne kadar kalmayı düşünüyoruz. Maksimum 5-6 gün. Çünkü Aras'ın okulundan 4 gün kadar izin alacağım. Yani gene duruma göre gidiş bilet aldık. Dönüş almadık. Biletleri bu arada 430 liradan aldık. 2 koltuk ben aldım. 2 koltuk Feride aldı. 860 liradan 2 kişi gidiş ödedik. Gelişi de tahminimce o fiyatlardır. Gene ben 750 falan bekliyordum. Şaşırdım açıkçası o kadar uygun olmasını. Biletler böyle. Eğer sizin de ilginizi çeken bir içerik olursa böyle neyi ne kadara harcadım, işte bu seyahatimiz ne kadara mal oldu, biletlerimiz ne kadar ya da ne bileyim zorlukları, yolculuğun, bu tarz sorularınız olursa, merak ettiğiniz şeyler olursa onlara da ayrıntılı ufak ufak girmeye çalışırım sizin için. Ne diyordum onun dışında? 2-3 gün buradaki işlerimi toparlarım. Son 2 gün kala da işte program falan yapmam lazım. Feride de kendince bir program çizecek. Emoş o şekilde. Yani çocuklarla nerelere gidebiliriz? Bursa'da görmek istediğim yerler var. İşte orada mesela hamam var, oylat var, kaplıcalar gidebilir miyiz? Bunların hepsinin programını çizmek lazım. Kızlarla netleşmek lazım. Ona göre hani eğer kaplıcalara, oylata gideceksek böyle sıcak su havuzları, termal havuzları var. Hamamları var. Bikini mi alalım, nasıl yapalım, şort mu alalım çocuklara? Bunların hepsinin programlanması lazım. Spontane olmadı aslında, zaten hazırlıklıydık ama yine de şurada 5 günümüz kaldı. Bunların hepsine bir çizelge lazım. Beni biliyorsunuz zaten plansız, programsız, hesapsız, kitapsız hiçbir zaman yola çıkmam. Bilmiyorum, bu da benim yapım yani. Spontane şeyleri sevmiyorum. İlla böyle bir planlı olacak hayatımda her şey. Sizleri seviyorum, çok öpüyorum. İkinci vlogda görüşürüz. Çenem düştü. Bay bay.